Lay lay lay. Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana İtibarım bitti cümle alem duysun Paşa değil artık Prenses Cenk Usta bitti cümle alem duysun Paşa değil artık Diren ses çekiyorsun. Lay lay, lay lay, lalay lay lay, lalay lay. Lay lay, lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarım bitti, cümle alem duysun, Paşa değil artık